Merhaba, bize ilettiğiniz kaynakları, sizin için mercek altına aldığımız bu sohbete hoş geldiniz. Bugün elimizde yani oldukça dikkat çekici iddialar içeren bir materyal var. 2025 yılında Amerika Birleşik Devletleri turizminde hani büyük bir düşüş yaşandığını öne süren bir YouTube videosunun metin dökümü bu. Şimdi birlikte bu dökümün bize ne anlattığını çözmeye çalışalım istiyorum. Turizmdeki bu iddia edilen düşüş mesela ne kadar büyük? Videoya göre bunun arkasındaki sebepler neler olabilir? Ve belki de en can alıcı nokta, videonun sessiz domino çöküşü dediği o zincirleme etkiler Amerikan ekonomisi ve toplumu için ne anlama geliyor olabilir? Başlangıç noktası olarak video bizi 2025 yazına Las Vegas'a götürüyor ve oldukça çarpıcı bir tabloyla karşılaşıyoruz. Normalde hani cıvıl cıvıl olması gereken bir dönemde kaynak bize boş otel lobileri çiziyor, rezerve edilmemiş odalar, adeta içi boşalmış bir ekonomi manzarası sunuyor. O alışık olduğumuz turist kalabalıkları yok. Hani Japon grupları olmaz mı? Alman çiftler harita başında koşturur, Koreli öğrenciler selfie çeker. İşte bunların yerinde metine göre sadece boş koltuklar ve boş odalar var. Gelin bu iddiaların detaylarına biraz daha yakından bakalım. Metin dökümüne göre 2025'te ABD genelindeki otel doluluk oranları %63,3 seviyesinde seyrediyor. Bu rakamın 2008 mali krizi döneminden bile daha düşük olduğu belirtiliyor. Yani kabaca her 10 otel odasından neredeyse 4'ü boş kalıyor gibi bir durumdan bahsediyoruz. Bu yani oldukça dramatik bir iddia.
Evet ve işin ilginç tarafı şu, video diyor ki enflasyon yüzünden oda fiyatları biraz artsa bile RevPAR yani oda başına elde edilen gelir düşüyor. Çünkü yeterince rezervasyon yok basitçe. Hatta bir zamanlar sürekli büyümeye odaklanan zincirler şimdi personel çıkarıyormuş, yeni projeleri rafa kaldırıyormuş. Hatta bazı durumlarda zararı azaltmak için otelleri uzun dönemli kiralık dairelere dönüştürmeyi bile düşünüyorlarmış. Yani sanki böyle lüks bir yolcu gemisi limana yanaşmış ama içinde hiç yolcu yokmuş gibi bir durum yani.
Videoda geçen bir ifade de çok çarpıcıydı. 2,3 trilyon dolarlık devasal bir ekonominin aslında hiç gelmeyecek misafirleri beklemek üzere kurgulandığı iddia ediliyor. Bu akıl almaz bir büyüklük. Sadece uluslararası ziyaretçi eksikliğinin doğrudan 12,5 milyar dolar kayba yol açtığı. Bunun zincirleme etkisinin ise yaklaşık 64 milyar dolar olduğu öne sürülüyor ki bu rakam
Maine eyaletinin GCII'sine denk geliyor. Evet.
Evet, Maine eyaletinin GCIHC kadar inanılmaz.
Burada metnin altını çizdiği kritik bir nokta var yalnız. Sorunun Amerikalıların daha az seyahat etmesinden ziyade dünyanın ABD yerine başka rotaları tercih etmesi olduğu iddia ediliyor. Bu önemli.
Metinde işte Kanada daha kolay prosedürler sunuyor, Avrupa vizesiz seyahati genişletiyor, Asya ülkeleri sorunsuz karşılama kampanyaları yapıyor gibi örnekler var. Ama ABD tam tersine bürokratik engelleri arttırıyor, ücretleri yükseltiyor, adeta gerçekten ihtiyacınız yoksa gelmeyin gibi bir mesaj veriyor. Yani öyle algılanıyor deniyor.
Hı hı.
Ve bu boş otel odaları sadece buzdağının görünen kısmıymış. Restoranlardan taksilere, sigortadan konferanslara pek çok sektörü etkileyen bir domino etkisi yaratıyormuş.
Anlıyorum yani konaklama vergileri düşünce şehir bütçeleri etkileniyor. Turist harcamaları azalınca yerel dükkanlar zorlanıyor, zincirleme gidiyor.
Aynen öyle.
Bu domino etkisini daha net görmek için video bizi Las Vegas'a götürüyor, değil mi? Uyumayan şehir Vegas'ın adeta şekerleme yaptığı gibi bir benzetme kullanılmıştı. Yaz aylarında normalde %95'leri gören doluluk oranının %66.7'ye düştüğü belirtiliyor. Yani bu eskiden ışıkları yanan her 20 otelden neredeyse 7'sinin artık karanlıkta kalması demek. Ciddi bir fark.
Evet, rakamlar bunun da bitmiyor maalesef. Metin dökümüne göre uluslararası ziyaretçi sayısında %41 gibi çok çok ciddi bir düşüş var. Ortalama oda fiyatı %16 gerileyerek gecelik 163 dolara inmiş. Bu da son 20 yılın en düşük seviyelerinden biriymiş. Hatta Vegas'ın can damarı sayılan kumarhane gelirlerinde bile beklentilerin %15 altında kalındığı rapor edilmiş.
Peki ama neden? Yani video Vegas'taki bu sessizliğin sebeplerini neye bağlıyor?
Metin diyor ki nedenler büyük ölçüde Vegas'ın kendi kontrolü dışındaki faktörlerde yatıyor. İşte artırıldığı iddia edilen vize maliyetleri, karmaşık ve uzun süren giriş prosedürleri, havaalanlarında saatlerce tutulan insanlara dair sosyal medyada yayılan hikayeler, bunlar hep etken olmuş. Ve genel olarak Amerika'nın imajı, hani o özgürlükler ülkesi imajı yerinde gitmesi biraz riskli bir destinasyon olarak algılanmaya başlanmış. İddia bu yönde. Eskiden gelip binlerce dolar harcayan Avrupalı, Asyalı turistler artık rotalarını başka yerlere çevirmiş diyorlar.
Anladım. Peki bunun yerel ekonomiye, yani Vegas'taki günlük hayata yansıması nasıl tarif ediliyor videoda?
Şöyle örnekler veriliyor. Mesela eskiden Singapur'dan, Şangay'dan gelen ve yüksek miktarlarda bahis oynayan oyuncuların oturduğu masalar şimdi boş kalmış. Yerlerine birkaç 10 dolarla oynayan yerel müşteriler almış. Taksiciler havaalanından şehir merkezine bir müşteri bulabilmek için saatlerce beklemek zorunda kalıyorlarmış. Hatta lüks restoranlar bile, yani düşünün, boş masaları doldurmak için bir alana bir bedava gibi kampanyalar yapmaya başlamışlar.
Vay canına!
Hatta bir kumarhane yöneticisinin şu sözleri aktarılıyor. Artık büyüme planlarını ayarlamıyoruz, hayatta kalmak için yeniden yapılanıyoruz. Çok net bir ifade.
Evet, çok net.
Video, Vegas'ı tüm turizm endüstrisi için bir tür erken uyarı sistemi, bir öncü gösterge olarak konumlandırıyor anladığım kadarıyla. Kullanılan şu ifade de oldukça manidar geldi bana. Vegas eskiden kumarda kaybederdi, şimdi resepsiyonda da kaybediyor. Eğer dünyanın eğlence başkenti denilen yer bile turist çekmekte bu kadar zorlanıyorsa, daha küçük yerler ne yapar diye düşünüyor insan.
Kesinlikle. Video tam da bu soruyu ortaya atıyor aslında. Yani bu yaşananlar geçici bir ekonomik durum mu? Yoksa Amerika'nın o eski cazibesini, o büyüsünü kaybettiğine dair daha derin bir işaret mi?
Eğlencenin kalbi Vegas'tan tatilin ruhu olarak görülen Hawaii'ye geçelim isterseniz. Metin dökümü bu ruhun da artık oldukça solgun olduğunu iddia ediyor. Şöyle bir sahne canlandırmamız isteniyor. Temmuz sabahı Waikiki plajındasınız. Dalgalar aynı, güneş aynı, palmiyeler yerli yerinde ama bir şeyler eksik. İnsanlar. Metne göre artık o meşhur ABC mağazalarında sıra bekleyen Japon turist kafileleri yokmuş, Diamond Head'te fotoğraf çektiren Koreli gruplar yokmuş, sahil boyunca uzanan tesislerden eskisi gibi neşeli kahkahalar yükselmiyormuş. Bayağı hüzünlü bir tablo çiziliyor.
Evet, video özellikle Hawaii turizminin adeta bel kemiğini oluşturan Japon turist sayısının pandemi öncesine göre %50'den fazla azaldığını vurguluyor. Bu çok büyük bir oran. Sadece 6 aylık bir dönemde Tokyo-Honolulu hattında 250'den fazla uçuşun iptal edildiği bilgisi var. Düşünün yani. Bir aile işletmesi olan restoran örneği veriliyor. Eskiden günde ortalama 200 Japon müşteri ağırlarken bu sayı şimdi 30'a kadar düşmüş. Hatta 26 yıldır açık olan bazı dükkanlar kepenk indirmek zorunda kalmış. Sanki cennet hala orada duruyor ama ona gelen ziyaretçiler buharlaşmış gibi bir hava var metinde.
Peki, Hawaii özelinde sebep olarak ne gösteriliyor? Neden Asyalı turistler gelmiyor artık?
Metne göre sebep aslında basit. Asyalı turistler artık Guam, Tayland veya Bali gibi alternatifleri tercih ediyorlar. Aynı kumsallar, aynı güneş vaadi var ama iddiaya göre daha ucuza, daha kolay giriş prosedürleri ve en önemlisi hani o havaalanında saatlerce sorgulanma ya da geri çevrilme riski olmadan, yani o hantal olduğu iddia edilen vize politikaları, sıkılaştırıldığı söylenen sınır kontrolleri ve artan seyahat masrafları Hawaii'yi artık cazip kılmıyor diyor kaynak.
Anladım.
Hatta Honolulu'lu bir Japon restoran sahibinin şu sözü aktarılıyor, çok çarpıcı. Neden Phuket'te daha güzel bir plajda yüzmek varken Amerika'ya gelmek için iki kat para ödeyip bir de bu kadar zahmete katlanasınız ki? Yani durum bu.
Çok mantıklı bir soru aslında.
Ve bu durum sadece büyük otelleri değil, adaki tüm yaşamı etkiliyor sanırım, değil mi?
Aynen öyle. Video Hawaii'nin sadece lüks otellerden ibaret olmadığını hatırlatıyor. Küçük sahil kafeleri var, taksiciler var, otellerdeki temizlik görevlileri, hediyelik eşya dükkanları. Yani turizm gelirine bağımlı bütün bir toplumdan bahsediyoruz. 2019'dan bu yana sadece restoran sektöründe 4000'den fazla iş kaybı yaşanmış. Pek çok aile artan kiraları ödeyemediği için adayı terk etmek zorunda kalmış. Hatta bazı oteller, ki bu eskiden düşünülemezdi herhalde, uzun dönemli kiralık dairelere dönüştürülmeye başlanmış.
Demek ki durum o kadar ciddi.
Yani boşalan bir cennetin maliyeti sadece ekonomik değil, aynı zamanda orada hayat kurma hayali kuran binlerce insanın ertelenen umutları, gelecekleri olduğu vurgulanıyor.
Videoda kullanılan şu ifade de bu durumu özetliyor galiba. Artık kimse sizi hatırlamıyorsa cennete bilet satamazsınız. Eğer dünyanın gıpta ettiği bir yer bile unutulabiliyorsa daha sıradan şehirleri ne bekliyor sorusu akla geliyor tabii.
Ve bu soru bizi metnin bir sonraki durağına, New York City'ye getiriyor. Videonun mantığına göre eğer Las Vegas eğlencenin kalbi, Hawaii tatilin ruhuysa New York da Amerikan turizminin beyni. Ve metin diyor ki bu beyin adeta hafızasını kaybetmiş.
Hafızasını kaybetmek, bu ne anlama geliyor tam olarak? Biraz açar mısınız?
Şöyle açıklanıyor: New York biliyorsunuz uzun yıllar dünyanın bir numaralı şehir destinasyonuydu ama 2025'e gelindiğinde videoya göre bir şeyler eksik. İnsanlar sadece bir yıl içinde 3.1 milyon uluslararası ziyaretçinin şehre gelmekten vazgeçtiği ve bununla birlikte tam 4 milyar doların da adeta buharlaştığı belirtiliyor. Videoda bu paranın sadece azalmadığı, yavaşlamadığı, kelimenin tam anlamıyla yok olduğu vurgulanıyor. Yani bu çok güçlü bir ifade.
4 milyar dolar, evet.
Bu 4 milyar doları otellerden, restoranlara, taksilerden, Broadway gösterilerine kadar şehrin her damarını besleyen bir nehir gibi düşünün. Metne göre şimdi o nehir kurumuş durumda.
Peki bu 4 milyar dolarlık kaybın şehirdeki somut yansımaları ne olmuş? Video neler anlatıyor bu konuda?
Bunun anlamı oldukça geniş kapsamlı tabii. Metin şunu hatırlatıyor. Uluslararası turistler yerli turistlere göre ortalama 3 kat daha fazla harcama yapıyor. Yani sadece oda kiralamıyorlar, suitleri tercih ediyorlar. Sadece akşam yemeği yemiyorlar, pahalı şaraplar sipariş ediyorlar, lüks mağazaları dolduruyorlar.
Evet, o profil farklı tabii.
Aynen. İşte bu yüksek harcama yapan kesim gelmeyince domino taşları devrilmeye başlıyor.
Mesela daha 3 ay öncesine kadar tamamen dolu olan 5 yıldızlı otellerin şimdi %40 kapasiteyle çalıştığı ve çareyi aylık kiralamalarda aradığı iddia ediliyor. Lüks restoranlar personel sayısını azaltmış, menülerini daha çok yerel halkın bütçesine göre ayarlamaya çalışıyormuş. Taksiler bütün bir sabah tek bir müşteri bile alamadan bekliyormuş. Broadway tiyatroları boş koltuklar yüzünden gösteri sayılarını azaltmak zorunda kalmış.
Sanırım metinde bir otel yöneticisinin görüşüne de yer verilmişti.
Evet, Midtown'daki bir otel müdürünün şu sözleri aktarılıyor. Eskiden Londra'dan gelen büyük tur gruplarına yetecek kadar odamız olmazdı. Şimdi bırakın grubu, koca bir katı dolduracak kadar bile misafirimiz yok. Durumun vahametini gösteriyor.
Çok net bir tablo çiziyor gerçekten.
Video bu durumu özetlerken şu ironik ifadeyi kullanıyor. Uyumayan şehir şimdi borçlarını ödeyebilmek için alarm kurmak zorunda.
Ve bu durum sadece turizm sektörünü değil, şehrin genel işleyişini de etkiliyor olmalı, değil mi? Vergi gelirleri vesaire.
Elbette. Çünkü 4 milyar dolar gibi bir para buharlaşınca bu doğrudan şehir yönetimine giden vergi gelirlerini de düşürüyor. Bu da ne demek? Okullar, güvenlik hizmetleri, ulaşım altyapısı gibi temel kamu hizmetleri için ayrılan bütçelerin daralması demek. Metin, New York turizminin kalbi Midtown'un şimdi adeta oksijensiz kalmış bir organizma gibi yerli ziyaretçilerden gelen her bir dolara tutunarak hayatta kalmaya çalıştığını betimliyor. Ve asıl sorunun New York'un ne zaman toparlanacağından ziyade dünya artık gelmek istemiyorsa bu şehrin hala o ikonik küresel sembol statüsünü koruyup koruyamayacağı olduğu vurgulanıyor. Bu da düşündürücü.
Tüm bu rakamların, boşalan otellerin, sessizleşen şehirlerin arkasında bir de insan hikayeleri var tabii, kaçınılmaz olarak. Şimdi biraz da işin bu boyutuna odaklanalım isterseniz. Video, Miami'de 15 yıldır bir sahil otelinde oda görevlisi olarak çalışan Maria Santos'un hikayesini anlatıyor. Maria'nın şimdi ülke genelinde işini kaybeden, ki metinde sayıları 50 binden fazla olarak tahmin ediliyor, diğer turizm çalışanlarıyla birlikte işsizlik maaşı kuyruğunda beklediği belirtiliyor.
Tabii ama çok şeyi anlatıyor aslında. Video uluslararası ziyaretçiler kaybolduğunda turizm endüstrisinin sadece para değil aynı zamanda insan kaybettiğini vurguluyor. On binlerce otel personeli, restoran çalışanı, şoför, güvenlik görevlisi, tur rehberi, bütün bu insanlar işlerinden olmuş. İddia bu yönde. Ve bir otel kapandığında veya doluluk oranı düştüğünde bunun etkisi sadece o otelin çalışanlarıyla sınırlı kalmıyor.
Domino etkisiyle çevredeki taksicileri, küçük lokantaları, hediyelik eşya dükkanlarını, hatta yakındaki süpermarketleri bile vuruyor.
Video burada etkileyici bir benzetme kullanıyordu sanırım, değil mi?
Evet, şöyle diyor. Boş kalan her otel odası aslında kaybedilen bir çalışma vardiyası demek, İptal edilen her tur pişirilmeyen bir akşam yemeği demek, çağrılmayan bir taksi, satın alınmayan bir hediyelik eşya anlamına geliyor. Yani her boşluk birilerinin hayatına dokunuyor. Bunun aileler üzerindeki somut etkileri ise oldukça dokunaklı örneklerle anlatılmış. Mesela çocuğunu üniversiteye gönderemeyen aileler, 20 yıldır oturdukları evden taşınmak zorunda kalanlar, emekliliklerinde artan hayat pahalılığı yüzünden tekrar yarı zamanlı iş aramak zorunda kalan yaşlılar.
Çok üzücü gerçekten.
Video bu durumu sosyal bir deprem olarak nitelendiriyor ve tüm depremler gibi bunun yarattığı çatlakların zamanla daha da yayıldığını söylüyor.
İşte bu noktada video, meselenin bir de politika boyutu olduğunu ve bunun durumu daha da kötüleştirdiğini iddia ediyor. Amerika'ya giriş sürecinin artık bir hoş geldiniz seremonisi değil de adeta bir sorgulama gibi hissettirildiği öne sürülüyor. Hatta tam 13 ülkenin kendi vatandaşlarına ABD'ye seyahat etme konusunda resmi uyarılar yayınladığı belirtilmiş. Bu ciddi bir rakam.
Evet, hatta daha da çarpıcı örnekler var metinde. Mesela Kanada, vatandaşları için ABD sınırını geçerken nelere dikkat etmeleri gerektiğine dair adeta bir hayatta kalma rehberi yayınlamış. Yani durum o kadar ciddileşmiş ki. Almanya, vize almış olmanın bile ülkeye girişi garanti etmediği konusunda uyarıyormuş. Turistlere havaalanlarında beklenmedik, uzun sürebilecek denetimlere hazırlıklı olmalarını tavsiye ediyormuş.
Bir de yeni bir ücret meselesi vardı sanırım.
Evet, yeni getirildiği söylenen 250 dolarlık ek bir vize bütünlüğü ücretinden bahsediliyor. Video bunun alaycı bir dille Disneyland giriş ücretinin bürokratik versiyonu olarak tanımlandığını belirtiyor. Yani hem zorluk hem ek maliyet.
Peki videoya göre bu politikaların ve bu algının somut sonuçları ne olmuş? Ekonomik olarak neye mal olmuş?
Sonuçların ağır olduğu belirtiliyor. Sadece bu yıl için 12,5 milyar dolarlık bir uluslararası turizm harcaması kaybından bahsediliyor. Bu hesaplama her ziyaretçinin ortalama 4000 dolar harcadığı varsayımına dayanıyor. Yani devasa bir kayıp. Yine somut örnekler üzerinden anlatılıyor bu durum. Mesela 20 yıldır aralıksız ABD'de düzenlenen büyük bir uluslararası tıp konferansı. Katılımcıların vize ve giriş sorunları yaşaması endişesiyle etkinliği Boston ve Toronto arasında bölme kararı almış.
Bu çok önemli bir gösterge. Üniversiteler uluslararası öğrenci kayıtlarında düşüş bildiriyormuş. Öğrenciler daha az sorunlu gördükleri Singapur veya Londra gibi yerleri tercih ediyormuş. Hatta FIFA'nın bile, yani 2026 Dünya Kupası için Amerika'ya gelmesi beklenen uluslararası taraftar sayısının yarısının gelmeyebileceğine dair endişelerini dile getirdiği öne sürülüyor. Düşünüyor ki FIFA bile endişeli.
Video burada bir duvar metaforu kullanıyor anladığım kadarıyla, değil mi? Ama fiziksel olmayan bir duvar.
Evet, aynen öyle. Tuğla ve harçtan örülmüş fiziksel bir duvar değil bu. Kağıt işleri, artan ücretler, karmaşık prosedürler, bitmek bilmeyen sorular gibi görünmez engellerden oluşan bir vize duvarından bahsediliyor. Vize başvuru formundaki her küçük detay, doldurulması gereken her ekstra form aslında potansiyel turistleri iten görünmez bir tuğla gibiymiş. Ve tam da bu sırada metne göre Kanada, Avrupa ve Güneydoğu Asya ülkeleri tam tersini yapıyor. Giriş kolaylıklarını ve hoş geldin mesajlarını ön plana çıkarıyorlar.
Rekabet avantajı sağlıyorlar yani.
Kesinlikle. Video şu çarpıcı ifadeyi kullanıyor. Eskiden Amerikan rüyasını satardık, şimdi ise giriş başvuru formlarını satıyoruz. Oldukça ironik.
Peki videoya göre bu durumun yarattığı asıl tehlike nedir? Sadece bugünkü ekonomik kayıp mı yoksa daha derin bir şey mi var?
Turist nesli yaratmak, yani kalıcı bir etki bırakmak. Dolayısıyla bugünün boş otellerinin, ıssız restoranlarının sadece geçici bir ekonomik sıkıntı değil, kalıcı bir yeni normal haline gelme riski var. Çünkü bir kez güven sarsıldığında ve insanlar alternatif rotalara, işte Toronto'ya, Singapur'a, Lizbon'a alıştığında onları tekrar geri döndürmek çok zor olabilir diyor kaynak.
Evet, videonun çizdiği tablo genel hatlarıyla bu şekilde. Işıkları sönen bir Las Vegas, unutulmuş bir vahaya dönüştüğü iddia edilen Hawaii, milyarlarca dolar ve milyonlarca ziyaretçi kaybeden bir New York, işsiz kalan insanlar ve örüldüğü öne sürülen o görünmez vize duvarı. Video tüm bunları Amerika'nın değişime uyum sağlama yeteneği için büyük bir test olarak görüyor ve sonunda şu oldukça düşündürücü mesajı veriyor. Boş bir otel odası sadece bir gecelik gelir kaybı değildir, aynı zamanda bir mesajdır. Sizin hakkınızda hayal kurmayı bıraktık. Bu mesajın yani herhangi bir ekonomik krizden daha korkutucu olduğu ima ediliyor sanki.
Tam da bu noktada video bazı soruları sizin düşünmenize bırakıyor aslında. Acaba bu düşüş gerçekten de iddia edildiği gibi aşırı katı ve caydırıcı politikaların kaçınılmaz bir sonucu mu? Yoksa bu tüm turizm ekonomilerinin zaman zaman yaşadığı doğal bir iniş çıkış döngüsünün bir parçası mı sadece?
Ve belki de daha kritik olan soru şu, dünya kapılarını Amerika'ya tamamen kapatmadan önce Amerika kapılarını tekrar ardına kadar açma cesaretini gösterebilecek mi? İşte bu sorular üzerine kafa yormak size kalmış değerli dinleyiciler.
Bu derinlemesine incelemede bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Umarız ele aldığımız bu kaynak ve üzerine yaptığımız sohbet, konu hakkında düşünmeniz için size yeni perspektifler sunmuştur.